Ee Stanley? Bize bir fıkra anlatsana. Hem neden bu kadar ciddiyiz anlamıyorum. Yoksa erkek arkadaşım beni ektiği için mi? <laughs> Biliyor musunuz, bu benim de başıma ilk kez geliyor. <laughs> E hadi bize bir fıkra anlat.
Benim hikayelerimi beğendiğini bilmiyordum Blanche.
Komik ya da uygunsuz değillerse tabii ki de seviyorum.
Sana uygun bir şey bilmiyorum ben.
Hmm.
O zaman tamam, ben anlatayım.
Evet Bilal, sen birçok fıkra bilirsin. Hadi anlat bize bir tanesini.
Tamam, o zaman bakalım. Ee, şöyle bir repertuarımı yoklamam gerekiyor. Hmm. Ah, buldum. Bir papağan fıkrası anlatacağım. Ben papağan öykülerine bayılırım. Bu bir kız kurusuyla papağanın öyküsü. Bu kız kurusunun öyle kaba bir papağanı varmış ki Bay Kowalski'den bile ağzı daha kötüymüş.
Ne?
Bu, bu kız kurusunun papağanını susturmasının tek yolu kafesinin örtüsünü örtmekmiş.
Yukarıdan geliyor.
Ee, peki öyleyse. Hmm, Papağanı susturmanın tek yolu e, kafesinin üstünü örtmekmiş. Ee, sabah olunca kız kurusu papağanın kafesinin örtüsünü açmış. Tam bu sırada evini papaz ziyarete gelmiş. Böylece susması için papağanın örtüsünü tekrar geri örtmüş. Tam papaza çayına kaç şeker istediğini sorduğu anda papağan araya girmiş. Lanet olsun, bu ne kadar kısa bir gündü böyle demiş. <laughs> Sanırım bu fıkra Bay Kowalski'nin pek hoşuna gitmedi.
Bay Kowalski domuz gibi davranmaktan başka bir şey düşünmüyor ki.
Evet. Doğru.
Ellerin ve ağzın iğrenç. Pislik içinde. Git elini yüzünü yıka, sonra da gelip masayı toplamama yardım et.
İşte masayı toparladım, oldu mu? Benimle bu şekilde konuşma. Domuz, Polak, iğrenç, yağlı, kaba. Ağzında sürekli bu sözler var. Üstelik ablam bu evde çok fazla kalmaya başladı. Siz kendinizi ne zannediyorsunuz ha? İki kraliçe mi? Heylock ne demiş hatırlatırım. Her erkek bir kraldır, bunu unutma. Ve bu evin kralı benim. İşte etrafı toparladım. Senin önünde temizlememi ister misin?
Tamam, sakin.
Geçti. Geçti. Geçti, tamam. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Geçti. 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 Ben banyodayken sana bir şey mi söyledi?
Hayır, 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 hayır söylemedi.
Sana bir şey söyledi değil mi? Ne söyledi sana?
Hiçbir şey, hiçbir şey söylemedi Blanche. Gerçekten hiçbir şey söylemedi.
Mitch hakkında bir şey biliyorsun ve bana söylemiyorsun.
Hayır, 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 hayır.
Neden gelmediğini biliyorsun, öyle değil mi?
Hayır, gerçekten bilmiyorum. Gerçekten.
Ben onu arayacağım.
Blanche, ben olsam aramazdım.
Birinin bir açıklama yapması gerekiyor. Onu arayacağım.
Ama Blanche, Blanche keşke aramasan.
Alo. Bay Mitchell lütfen. Ee, anladım. O zaman telefon numaramı bıraksam ona iletir misiniz? Tamam. E, dokuz bin kırk yedi otuz sekiz sıfır yedi. Evet, önemli, çok önemli. Teşekkürler.
Umarım yaptığını beğenmişsindir. Hayatımda hiç bu kadar lokmalar boğazıma dizilmemişti. Ablamın yüzüne ve o boş sandalyeye baktıkça...
Stella. Bak. Ablan gittikten ve bebek doğduktan sonra her şey düzelecek.
Seninle aramızdaki her şey yine eskisi gibi olacak. Birlikte geçirdiğimiz geceleri hatırlıyor musun? İstediğimiz kadar ses çıkarabileceğiz ve perdenin arkasında bizi duyacak bir ablan olmayacak.
Hadi. Hadi içeri gidelim. Blanche! Blanche! Blanche hadi gel.
Geldim. Ne kadar güzel mavi mumlar bunlar böyle. Hayır dur. Yakma.
Tabii ki de yakacağım.
Hayır, yakma lütfen. Onları bebeğinin doğum günü için saklamalısın. Umarım bebeğinin hayatında hep böyle kandiller yanar. Ve bu pastanın üzerindeki mavi mumlar gibi gözleri hep parıldar.
Aman ne şairane.
Mitch'i çağırmamalıydım.
Bak Blanche, gerçekten birçok şey olmuş olabilir.
Hayır. Bunun bir açıklaması olamaz. Onu çağırmamalıydım.
Blanche! Banyodaki buhar yüzünden içerisi cehennem gibi olmuş.
Zaten bunun için tam üç kere özür diledim ya. Sıcak banyoyu sinirlerim için yapıyorum. Bana iyi geliyor. Buna hidroterapi deniyor. Ama senin gibi sinirleri alınmış bir Polak bunu bilemez tabii.
Bana Polak deyip durma. Ben Polonyalıyım, tamam mı? Üstelik yüzde yüz Amerikalıyım. Dünyanın en büyük ülkesinde doğup büyüdüm ve bununla gurur duyuyorum. O yüzden bana Polak deyip durma artık.
Bana gelmiş olmalı.
O kadar emin olma. Alo. Evet Mac, seni dinliyorum.
Çek ellerini üzerimden, bana acıyıp durma artık.
Blanche lütfen dur Blanche.
Neden acıyorum?
Hey!
Lütfen.
Sessiz olun biraz. Evet Mac, seni dinliyorum. Burada biraz gürültücü bir kadın var da. Nerede? Hayır, Riley'de oynamak istemiyorum. Çünkü geçen hafta orada biraz sorun yaşadım. Takımın kaptanı benim değil mi? Tamam, o zaman Riley'de oynamıyoruz. Bilmiyorum, West Side'de veya Gale'e gidelim. Tamam. Görüşürüz.
Aa, Blanche. Doğum günün hatırına sana bir hediye, hediye aldım. Umarım beğenirsin.
Bunu hiç beklemiyordum. yirmi yedi yaşına gelince insan doğum günlerini kutlamak değil unutmak istiyor. Stella'nın neden doğum günümü kutladığını bilmiyorum bile. Ama bu...
Evet, bu bir bilet. Laurel'e salı gününe hem de.
Bunu yapmak zorunda mıydın?
Onun yaptıklarını unutma.
Bu onun kadar yalnız birine bu kadar zalim olmak zorunda mısın?
Ne hoş biri, aman.
Öyledir. Öyleydi. Sen Blanche'ın genç kızını bilmiyorsun. Onun kadar güvenilir, onun kadar sevecen birisi olamazdı. Ama senin gibi adamlar ona böyle davranarak onu bu hale getirmeye zorladınız hep.
Hadi oradan.
Bowling'e mi gidiyorsun?
Evet.
Bowling'e falan gitmeyeceksin.
Bırak şunu.
Bowling'e falan gitmeyeceksin diyorum.
Çekil önümden, bırak şunu.
Bunu ona neden yaptın?
Kimseye bir şey yapmadım ben.
Ha? Bunu ona neden yaptın?
Ben kimseye bir şey yapmadım.
Neden yaptın ona bunu?
Bana bak!
Neden yaptın ona bunu?
Benimle ilk karşılaştığında benim ne kadar kaba olduğumu düşünmüştün değil mi? Haklıydın. Kabaydım, pisliğin tekiydim. Sen bana o sütun evinizin fotoğraflarını göstermiştin. Ve ben seni o sütunlardan indirdiğimde, seni o parlak ışıkların altından alıp buraya getirdiğimde sen bundan hoşlanmıştın. Birlikte ne kadar mutluyduk. Ablam buraya gelene dek birlikte ne kadar mutluyduk, öyle değil mi? Öyle değil mi? Birlikte mutlu değil miydik? O böbürlenerek beni maymun adam yapana kadar birlikte mutlu değil miydik? Stella. Stella neyin var?
Ah, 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 ah.
Tamam, tamam. Stella. Tamam. Tatlım tamam, iyi misin? Tamam, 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 tamam. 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 Canım acıdı, tamam, biliyorum, biliyorum. Tamam.
Beni hastaneye götür. Hmm.